Otobüs kaza yaptı. Memur! O nasıl bakıyor bak lan, çek çek.
Nerede? Nerede?
Yap.
Memur!
Yapma oğlum. Emir manyak mısın oğlum? Kafayı mı yedin?
Nereden geliyor geliyor buraya geliyor.
Nereye geliyor amına?
Gelmiyor gelmiyor. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Yavaş, alo.
Bir dakika dur dur dur. Bir daha bir daha.
Tamam anne.
Bir daha. Tamam şimdi yap Emir, şimdi yap.
Anne dur. Memur! Alo. Çal korna.
Çal korna çal.
İyi akşamlar. Yıldırım Bilgin'i bırakmaya geldik. İyi akşamlar. Açın burayı. Açın lan. Yukarıda bir bok var sanki, yürüyorsunuz. Dön lan geri. Oğlum burada top mu oynanır salak oğlum? Bir sik yokmuş lan bu okulda, geldik amına. Hayır lan. Kalesi.
Polis var, polis var. Kapı kapı çal.
Bas bas daha bas.
Bas.
Memur!
Yapma lan, yapma.
Mado, Mado. Bir tanesi. Kilosu kaç ha?
Yapma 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 yapma.
Profiterol var mı dedi?
Biliyor lan.
Profiterol var mı? Taksinin kışına gir. Kaç bu? sıfır dokuz. Devam et. Açın burayı. Devam et.
Oğlum herifler gidiyor ya. Gülme gülme Mert, gülme.
Ticari devam et.
Kamerayı da az kaçlat.
Kamerayı gösterme. Devam et. Devam et. Bekleme yapma ticari.
Herifler gitti oğlum, yazık lan.
Işığın yandığına emin misiniz? Misiniz ama.
Emir yeter ya.
Ayrıl lan. Ne sarılıyorsunuz? Ayrıl kızım.